İfadenize göre Ekber adlı şahıs tekneyi hakiki sahibinden kiralamış. Sonra kendini teknenin sahibi gösteren başka bir şahısla beraber sahte vesika düzenleyerek size satmışlar.
Ekber'le ortaktık biz. Güya.
Siz de teknenin hakiki sahibini görünce dolandırıldığınızı anladınız.
Evet. Ekber'i görünce de hesabını sordum. O da bunu inkar etmedi.
Kavga etmeye başladınız.
Evet.
Birlikte denize düştünüz.
Evet.
Nasıl oldu?
Önce bir süre boğuştuk, kavga ettik. Sonra teknenin kenarına düştüm ben. Benim boğazımı sıkıyordu. Ben nefessiz kaldım ve kendimden geçmişim. O da ayağım takıldı, ne oldu bilmiyorum. Beraber denize düşmüşüz. İşte siz beni kurtardınız. Başka bir şey bilmiyorum.
Ekber'e ne olduğunu biliyor musunuz? Gördünüz mü?
Hayır, görmedim. Bilmiyorum ama şikayetçiyim. Adam beni dolandırdı. Bütün paramı aldı. Alçak herif hayatımı mahvetti. Onu bir elime geçirirsem var ya.
Ne yapardınız? Hı?
Cezalandırılmasını isterdim. Onu bulmanızı istiyorum memur bey.
Bulduk. Ekber'i diyorum, bulduk.
Tamam, tutuklayın o zaman memur bey. Dolandırdı herif beni.
Maalesef tutuklayamayız.
Neden?
Çünkü ölmüş.
Ben çok merak ediyor Ali, benim kocam. Hala eve gelmedi?
İfade veriyor hanımefendi.
Ne zaman geliyor eve?
O konuda bir şey diyemem. İyi akşamlar.
İfademi imzaladığıma göre artık gidebilirim değil mi memur bey?
Maalesef Ali Bey, gidemezsiniz.
Neden?
Ekber ölü bulundu. Bunu araştırmak mecburiyetindeyiz. Ekber'i ölmeden önce son gören sizsiniz. Kavga ettiğinizde beyan ettiniz.
Ne olmuş?
Yani bu vaziyette zanlı mevkinde oluyorsunuz Ali Bey.
Ben mi? Ben mi zanlıyım? <laughs> Memur bey, siz Ekber'i benim öldürdüğümü söylemeye mi çalışıyorsunuz?
Yok, öyle bir şey söylemiyoruz, araştıracağız.
Ya Allah aşkına siz nasıl kanun adamısınız? Dolandırılan benim. Bu adam benim paramı çaldı, benim her şeyimi aldı. Siz beni koruyacağınıza gidip bu adama arka çıkıyorsunuz. Nasıl oluyor bu iş?
Ali Bey, bakın biz polisiz. Araştırmamızı yapar, delilleri toplar, savcılığa sevk ederiz. Şimdi yapacağımız bu. Lütfen anlayışlı olun ve zorluk çıkar.
Ya bırakın Allah aşkına, suçsuzum ben. Ben gidiyorum.
Ali Bey!
Efendim?
Elinizi masaya vurmayın ve sessiz olun. Bu geceyi karakolda nezaretimiz altında geçireceksiniz.
Kardeşim suçsuzum ben. Ben gidiyorum.
Ali Bey!
Efendim?
Bakın yaşınızı başınıza almış adamsınız. İnsanlık hali başınıza bir iş gelmiş olabilir. Eğer makul olursanız geceyi burada bu odada geçirirsiniz. Eğer taşkınlık yaparsanız size başka türlü davranmak zorunda kalırız.
Yahu ben dolandırıldım. Ben dolandırıldım. Ben dolandırıldım.
Masaya vurma! Elini indir!
Vurun!
At nezarete!
Suçsuzum ben ya!
Al bunu! Al bunu! Atın nezarete!
Adam beni kazıkladı ya!
Al bunu çabuk!
Allah Allah ya!
Bağırma burada!
Nasıl bağırma?
Çık dışarı!
Suçsuzum lan ben! Bırak, suçsuzum ben! Ben hiçbir şey yapmadım!
Çık dışarı!
Suçsuzum ben! Nasıl adalet lan? Ya suçsuzum ben! Bırakın kardeşim beni! Ya çekilin üstümden! Allah Allah ya! Ya ben bir şey yapmadım! Ben kimseyi öldürmedim! Lan bıraksanıza beni! Lan bırak, çekin! Ya çek elini üstümden! Çek! Ya çek elini kardeşim! Suçsuzum diyorum ben! Bu nasıl adalet lan? Bu nasıl adalet bu? Bu nasıl adalet ya? Suçsuzum ben!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.